Yok motorun taksidiymiş. Yok reklam çektirmişmiş. Allah'ın delisi. Zeybek televizyondaki reklamdan ne olacak? Millet pazara gidip dur gibi kızım bu.
Erkek milleti de mi her türlü musibeti yapar.
Dede gene televizyonda çıkacağım mı?
Çıkacağım kızım. Bir kere çıkmayla reklam mı olur? Bir hafta boyunca her gün gösterecekler.
Her gösterilişinde ayrı para ödüyorsun. Yazık günah vallahi paracıkları baba.
Bir kere çıkmayla reklam mı olur? Çubuk dondurmacıları görmüyor mu? Adamlar yıl 12 ay reklamı çıkıyor. Dondurmayı masraf etmiyorlar. Reklam masraf ediyorlar.
Yılın 12 ayı reklam yayınlatanlarla sen nasıl başa çıkarsın ki baba?
Beni bilen biliyor kızım. Bilmeyenler de bu reklam sayesinde hatırlatıveririz.
Gök görmediğin oğlu olmuş, tutmuş bir şeyini olmuş. Bıraksan akşam kadar motor yıkayacak. Allah'ın delisi. Nalet deyiz.
Analı kızı niye böyle ters ters konuşup durursunuz? Sabah sabah şeytanınız benden mi gösterdi?